Kameralar karşısına geçip insanları kandırmak ne kadar kolay, değil mi? Sizden başkası kameralar karşısına geçip yapmış olduğunuz, söylemiş olduğunuz yalanların suratınıza suratınıza çarpsa ne yapacaksınız? Mesela şey diyorlar, ne diyorlar? Bu radarlar var ya hani her köşe başına. Böyle gidip kameraları sağa sola yerleştirip yukarıdan dronlarla falan trafik cezası kesenler. Bunlar bizim insanların can güvenliği içinmiş. Bizleri çok düşündükleri için o radarlar, o cezalar bizleri düşündüğünden dolayıymış. Mesela o zaman soruyorum. Bir gece yarısı, bir gecede 20 bin mahkumu sokağa, 20 bin mahkum sokağa salındı. İçimize, insanların içine arasına girdi bu mahkumlar. Bunlar da mı can güvenliğimizi sağlamak için? Mesela soruyorum, 4 kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmış bir teröristi, 353 yıl ceza almış bir teröristi bir gece yarısında bırakanlar, insanların içine salanlar, bunlar da mı insanların can güvenliğini sağlamak için, bu teröristi de mi can güvenliğimiz için sokaklara saldınız?